tuttu. Elle tuttu. mi tuttu? Sonra, sonra ne? ne oldu? Hı, sonra ne oldu anneciğim? Anlatır mısın? Ne? Ne oldu uzun sonra? Aşağı indi. Hı. aşağı indi. Peki sen bana şunu söyle. Aşağıya baktı ya hani uzun. Kuyudan ne gördü aşağıda? Evet. Ne vardı aşağıda? Canavar evet. Canavar mı var evet. Korktu mu? Canavar mı elini tuttu? Neyim. Sahi mi? Evet, evet. Oh. Sonra ne oldu anneciğim? Anlatsana şunu bir doğduruz. Hmm. Dur bir dakika. Dur. Dur bana anlatır mısın lütfen? Ay bu arada değil. Anneyi anlatsana. Anne bilmiyor çizgi filmi çünkü hmm. görmediği için. Ben hiç. görmedim. Bana anlatır mısın? Ben aşı iyiyim. Yine bir yıldır. Ne çimliyim de? O da. da? düdüğü çaldı kızımın <gülüyor> <gülüyor> sütümüz oldu Yoksa süt mü oldu anne bak ha anne bak bakıyorum ben sana hece bak ne bu mü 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 bu ben biraz onu düzelteyim biraz bakalım ya, sen, sen Ma, bu da, Ma, bu da, tamam burada. Ben burada sen tamam sen oturuyorsun zaten. Yat birazcık daha kay aşağıya. Da, ha, da, al bunu.